Dolayısıyla bu videomuza kadar ölçek geliştireceğimiz konuda kapsamlı bir literatür taramasını yaptık. Madde havuzunu oluşturduk ve bunun içerisinden maddelerimizi seçtik. Bunlarla ilgili uzman görüşlerini de aldık ve maddelere bugünün öncesindeki son şeklini vererek pilot uygulamamızı yaptık. Şu anda elimizde 20 madde olarak hazırladığımız ölçeğin 150 katılımcıya uygulanması sonucunda topladığımız veriler var. Bunlar pilot uygulamanın sonuçları da olabilir ya da doğrudan araştırmanızın sonuçları da olabilir. Bu verileri videonun açıklama kısmından indirerek sizler de benimle birlikte uygulayabilirsiniz. Şimdi bu veriler üzerinden 20 maddelik bu ölçeğin yapı geçerliğini ve güvenirliğini tespit edeceğiz. Hatırlayacağınız üzere 4 farklı geçerlikten bahsetmiştik. Bunlar görünüş geçerliği, kapsam geçerliği, yapı geçerliği ve ölçüt kullanma yani yordama ve uyum geçerliğiydi. Görünüş geçerliği ve kapsam geçerliğini bu aşamaya kadar sağladık. Ölçüt kullanmayı yapmayacağız. Buna gerek duymuyoruz. Ancak